Korona salgını boyunca üzerinde sıklıkla konuşulan, özellikle de güçlü olmasının önemine dikkat çekilen bağışıklık sistemi, timus bezi ile kemik iliklerinin yanı sıra dalak, karaciğer, lenf bezi gibi organlarla birlikte hücrelerden ve etkisi son yıllarda keşfedilen bağırsaklarda da bulunan lenfoid dokulardan oluşur. Bağışıklık sistemi, bakteri, virüs ya da hastalığa neden olabilecek başka mikroorganizmalarla karşılaştığında sadece mikrobun olduğu bölgeye odaklanır, etkeni yok edinceye kadar yılmadan savaşır. Bu savaşı yaparken de hem genetik yolla edindiği bilgileri kullanır hem de öğrendiği yeni bilgileri gerektiğinde hatırlayıp kullanmak üzere moleküler hafızasında saklar. Böylece hastalığı oluşturan etken ya da aşılarla zayıflatılmış etkenlere karşı bağışıklık oluşturur. Bol oksijenli ortamlarda bulunmanın, kaliteli uykunun ve güneş ışınlarıyla oluşan D vitamininin bağışıklık sistemimiz için önemli olduğunu hatırlatalım. Güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olabilmenin bir diğer yolu beslenme ise bu bölümün konusu. Diyetisyen Esin Ozan bizlere hem doğru beslenmeyi hem de beslenmenin bağışıklık sistemine katkısını anlatacak. Hücrelerimizi beslemek yerine genelde açlık giderme ya da karın doyurma olarak algıladığımız beslenmenin önemiyle başlayalım.
Sağlıklı beslenme kuvvetli bir bağışıklık sisteminin en önemli yapı taşıdır diyebiliriz. Korona salgını döneminde insanların akın akın marketlere gittiğine, raflardaki yiyecekleri sıfırlayacak düzeylerde stoklamalar yaptıklarına şahit olduk. Ancak asıl dikkat çeken stoklamak için makarna, pirinç, şehriye gibi rafine tahıllar, ekmek gibi unlu mamuller, kola gibi gazlı içecekler ve pek çok şekerli paketli ambalajlı ürünlerin ilk tercih olmasıydı. Bu tür ürünler belki pratik karın doyurma yöntemi olarak görülüp ilk tercih olarak stoklansa da aslında uzun vadede bağışıklık sistemini zayıflatırlar. Belki karın doyururlar ancak çok sık ve sürekli tüketildiklerinde bağışıklık sistemini zayıf düşürürler. Buradaki asıl çelişki bir taraftan bağışıklık sistemini nasıl daha kuvvetlendirebilirizin yollarını ararken öbür taraftan da yanlış gıda tercihlerini e, stokluyor olmamız. Burada şunun altını çizmek çok önemli. Beslenmek demek karın doyurmaktan ibaret değildir. Önemli olan vücudumuza ihtiyacı olan yapı taşlarını, besin çeşitliliğini ve kalitesini sağlayabilmektir.
Genel sağlığımızı korumak ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için nasıl beslenmeliyiz dersiniz?
Öncelikle beslenmemizden neleri çıkarmamız gerektiğinin bilincinde olmalıyız. Çünkü biz istediğimiz kadar brokoli, karnabahar tüketelim. Eğer yanlış gıdaları sık ve sürekli tüketiyorsak faydalarından yararlanamayız. Bu sebeple öncelikle beyaz unlu işlenmiş yiyecekler, beyaz ekmekler, beyaz pirinç, beyaz makarna gibi ürünleri beslenmemizden çıkarmamız son derece önemlidir. Onun yanı sıra kola gibi gazlı, şekerli içecekler de hayatımızdan mümkün olduğu kadar çıkmalı. Paketli, ambalajlı, şekerli ürünler, gofretler, çikolatalar, bisküviler de mümkün olduğunca e, tüketilmemeli. Bunun yanı sıra yağlardan işlenmiş trans yağ dediğimiz margarinler veya sıvı bitkisel yağlar da hayatımızdan elenmeli. Bunları eledikten sonra beslenmemizi ele almamız daha doğru olacaktır. Bir tabak gözümüzün önünde canlandırırsak tabaklarımızın dörtte birlik kısmına kaliteli bir protein kaynağı yerleştirmeliyiz. Proteinler özellikle şu dönemde bağışıklık sistemini kuvvetli tutmak için de son derece önemli bir besin grubudur. Burada önemli olan protein kaynaklarını çeşitlendirmemizdir. Akla sadece kırmızı et gelmemelidir. Mesela haftanın bir iki günü kırmızı et, bir iki günü balık, iki üç günü baklagiller tüketilebilir. Peynir, yumurta, yoğurt gibi proteinler öğünlere ilave edilebilir. E, tabakların diğer bir dörtte birlik kısmına da bir karbonhidrat kaynağı gelebilir. Ancak karbonhidrat denince akla hemen makarna, pirinç, şehriye, kısır e, gelmemeli. Burada önemli olan tam tahıl, tam tane işlemden geçmemiş, un haline getirilmemiş karbonhidratları öncelikli yapmaktır. Mesela yulaf, bulgur, esmer pirinç, e, kinoa, kara buğday gibi tam tane, tam tahıl e, karbonhidratlar bu dörtte birlik kısmına tabakların eklenebilir. Kök sebzeler de kaliteli karbonhidratlar grubuna girer. Mesela patates, kereviz, yer elması gibi sebzeler veya bezelye gibi e, sebzeler iyi karbonhidrat olarak görülüp tabakların o dörtte birlik kısmına yerleştirilebilir. Baklagillerden de biz aslında kaliteli karbonhidrat alıyoruz. Özellikle barbunya, nohut, kuru fasulye e, türleri bize iyi karbonhidratlar sağlayacağından o tabaklarımızın dörtte birlik kısmına yerleştirilebilir.
En önemlisi tabaklarımızın yarısına sebze e, ekliyor olmak. Sebzeleri tabaklarımızın yarısı e, miktarlarda tüketiyor olmamız son derece önemli. Diğer bir önemli noktada hem çiğ hem pişmiş sebzelere yer veriyor olmak. Çiğ sebzelere salata şeklinde yer verebiliriz. Pişmiş sebzelere zeytinyağlı yemekleri olabilir, çorbaları olabilir veya sulu tencere yemekleri olabilir, fark etmez. Mutlaka yer vermemiz son derece önemlidir. Sebzelerde istediğimiz renklilik ve çeşitlilik. Özellikle renk renk sebzeyi tüketiyor olmak son derece önemlidir. Mor, turuncu, yeşil, sarı, beyaz her tür renge yer vermemiz son derece değerlidir. Çünkü renk demek antioksidan demek, antioksidan demek vücudun savunma ve direncini kuvvetlendirmek ve uzun vadede sağlığını geliştirmek demektir. Bir diğer önemli nokta da yağlardır. Beslenmemizde kaliteli yağlar mutlaka bulunmalı. Kaliteli yağ demek mesela zeytin, zeytinyağı, kuru yemişlerden, bademden, cevizden, fındıktan gelen yağlar veya avokado, Hindistan cevizi gibi meyvelerden gelen yağlar demektir. Ve sağlıklı bir beden, sağlıklı bir hücre işleyişi için son derece önemlidir. Şu dönemde bağışıklık sisteminin içinde, bağışıklığı kuvvetlendirmek için de beslenmemizde kaliteli yağları bulundurmamız son derece değerlidir. Yağlarda e, işlenmiş dediğimiz e, yağ grubunu mümkün olduğunca elememiz gerekir. Yani trans yağ e, içeren bitkisel sıvı yağlar, ayçiçek yağı, mısır özü yağı gibi yağlar veya margarinler e, istemediğimiz yağ gruplarındandır. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için probiyotik yiyeceklere özellikle yer vermemiz gerekir. Probiyotikler bizim çoğunlukla bağırsaklarımızda bulunan ve vücudumuza son derece faydalı etkileri olan mikroorganizmalardır. E, metabolik hızımızdan tutun, bağışıklık sistemimizin gücüne, hatta sinir sistemimize, nörolojik sağlığımıza, ruh halimize kadar bizi şekillendiren son derece değerli canlılardır probiyotikler. Bu probiyotik gücümüzü kuvvetli tutmak adına beslenmemizde ev yapımı yoğurt, turşu, kefir, sirke gibi yiyeceklere daha sık yer vermemiz, yer vermemiz son derece önemlidir. Probiyotik yiyecekleri besleyen prebiyotik dediğimiz gıdalara da mutlaka yer vermeliyiz. Prebiyotikler çoğunluklu olarak sebzelerden aldığımız e, besinlerdir. Biz eğer yeteri sıklıkta çeşitlilikte ve renklilikte sebzelere beslenmemizde yer verirsek bağırsaklarımızdaki bu probiyotikleri de beslemiş oluyor ve onların gücüne güç katmış oluyoruz demektir.
Dikkat etmemiz gerekirken ihmal ettiğimiz sıvı tüketimi bir diğer önemli konu.
Su tüketimi son derece önemlidir. Düşündüğümüz zaman vücutlarımızın yüzde altmışı ile yetmişi sudan oluşur. yüzde onluk bir su kaybı bile insan yaşamını tehdit altına alan bir durumdur. Yetişkin bir insan hiç hareket etmese bile ortalama iki litreye yakın sıvı kaybeder. Bu kayıplar hava ısısının artması, hareketlilikle birlikte çok daha artar. Mesela bir maraton koşucusu yarış esnasında sıcak bir ortamda dört beş litreye yakın sıvı kaybeder. Ve bu kayıpların mutlaka yerine konması gerekir. Peki nasıl, ne sıklıkta sıvı tüketmeliyiz dersek, öncelikle su içmek için susama hissini beklememek gerekir. Çünkü vücutta susama hissi beş yüz mililitre ile bir litreye yakın bir sıvı kaybı yaşandıktan sonra oluşur. Yani susama sinyali bizim su içmemiz için aslında geç kalınmış bir sinyaldir diyebiliriz. Biz gün boyu yudum yudum su içmeyi alışkanlık haline getirmeliyiz.
Sigara ve alkol tüketiminin bağışıklık sistemine etkisine gelince.
Sigara, bağışıklık sistemini baskılayan vücut için bir zehirdir diyebiliriz. Özellikle şu dönemde bağışıklık sistemimizi maksimum seviyesinde tutmamız gerekirken sigarayı mümkün olduğu kadar azaltmamız son derece önemlidir. Alkol de aynı şekilde çok sık ve yoğun tüketildiği takdirde bağışıklık sistemini baskılar, enfeksiyon riskini artırır ve şu dönemde en istemeyeceğimiz senaryodur. Bu sebeple sigarayı da alkolü de mümkün olduğu kadar azaltmamız son derece değerli bir girişim olacaktır. Unutmayalım ki bağışıklık sistemi tek bir günde kuvvetlendirilmez. Hiçbir ilaç, bitkisel karışım veya formül bu sistemi bir anda kuvvetlendirmez. Burada bizlere düşen hayat tarzımızda kalıcı ve uzun vadede sürdürebildiğimiz değişiklikler yapabilmektir. Beslenmemizi ele almak, hareket seviyemizi düzenlemek, uykumuzu, stres seviyemizi e, yöneterek biz bağışıklık sistemini kuvvetlendirebiliriz.
Son olarak bağışıklık sisteminin güçlenmesi için fiziksel aktivitenin de önemli olduğunu, düzenli aktivitenin sistemi güçlendirdiğini belirtelim.